Yukarıda alabildiğine uzanan gökyüzü, Niyaz düşen diller bozmaz ki sözü. Derdim olsa da yolumda aşkının tozu, Geleceğim diyorum, geleceğim sana. Bahçende çiçek açtığı zaman. Güneş küsmeden, ömür bitmeden, yaşlılık belini bir an bükmeden, bu arzu, bu şevk serden geçmeden, geleceğim diyorum, geleceğim sana. Çiçekler meyveye durduğu zaman. Bilsen de olur, bilmesen de. Sevgim çeyiz sandığıdır senli düşlerde. Kulağım sendedir bir gel sesinde. Bir duysam diyorum, geleceğim sana. Fısıldayan rüzgar olduğu zaman. Eskiyi ardımda bırakıp gelirsem eğer, yaralarıma merhem diye seni süreceğim ben. Bıkmaz ki ellerim, ellerinin izinden. Güzelliklerin için geleceğim diyorum ben. Hayaller gerçeği sevdiği zaman. Sanma ki bunlar hep birer düştü. Yüreğim yanında uçan bir kuştu. Özlemin, sevgin aşk olup taştı. Ellerim semada geleceğim diyorum sana. Saatler kavuşmayı vurduğu zaman. Ey sözlerinde lütfu olanım, çağırmaz mı sanıyorsun beni ellerin, dillerin zikretmez mi ismimi? Alfabemin kadim sesi, en sadık kavlim. Kolların açık durdukça bana, geleceğim diyorum, geleceğim sana. Sonsuz bir bağlılıkla çağırdığın zaman.